e, etki ediyor diye.
Hı hı.
Teşekkür ediyorum.
O hikayeyle ilgili ben de bir şey, bak başka bir bakış açısıyla bir şey söyleyebilir miyim?
Bize teşekkür ediyoruz.
Eğer başka söz almak isteyen varsa önceliği onlara verebilirim. Çünkü hiç söz almayanlar varsa önce söz alsalar güzel olur.
Evet, fikir alışverişi güzel oluyor gerçekten. Gülsümcüm bugün hiç konuşmadı mesela.
Merhaba Arzu Hocam.
Merhabalar.
Herkese iyi akşamlar. Ben de polis hikayesini çok beğenmiştim. Polisler kimsenin görmediği bir yerde birilerini dövüyorlardı. Bir de o olimpiyat hikayesini de çok beğenmiştim. Havva Hoca'nın dediği şeye katılıyorum. Okurken ya içimdeki anne mi daha çok hasta, çocuk mu daha çok hasta diye çok sorguladım kendimi. O yüzden psikoloji kitapları okurken zorlanıyorum.
Evet, psikoloji kitabı okumak hakikaten zordur. Terapi de çok zor bir süreçtir. Biz başladığımızda e, hemen şunu söyleriz. Yani bırak, bir bırakmak isteyeceksin ilk haftalarda, işte e, devam etmek istemeyeceksin. E, ama e, sakın bırakma deriz. Yani bu kutu bir açıldığında hani e, o zaman bir sıkıntı, bir problem yaşıyorsunuz çünkü. Hakikaten kendiyle yüzleşmesi insanın belki en zor yüzleşme. Ve bu tür kitapları okumak ya da işte bu tür terapi süreçlerine girmek e, aslında neşterle insanın kendi yaralarını açıp o içindeki e, belki işte iltihabı akıtıp tekrar kapanmasını beklemesi gerekiyor. O süreç sancılı bir süreç, Havva Hocam'ın söylediği gibi. Ve herkes de farklı duygulara neden oluyor. Yani işte anne olarak okuyorsunuz, bir çocuk olarak kendinize üzülüyorsunuz. Abi diyorsunuz ki ben çocuğuma ne yapmışım? İşte öğretmensek öğretmen olarak değerlendiriyoruz. Ben öğrencilerime ne yapmışım? İşte insan ilişkilerinde kendime ne yapmışım diye. Kolay bir süreç değil gerçekten. Ama şimdi bir kere başladık. Umarım <laughs> devamını getirebiliriz.
Yani bunu okuduysak diğerlerini okuruz.
E, bir
Bence bu en zorlarından bir tanesiydi yani. <laughs>
Yok. <laughs> Yok.
Mi acaba?
<laughs>
ya
Yani ben elliden fazla kişisel gelişim kitabı okumuşumdur. Bir Erkekler Mars'tan ve, ve Kadınlar Venüs'ten çok zor okudum. Bir de bunu çok zor okudum. Yani ikisi en zor geldi bana. Belki bu benim kişisel şeyimdir. Hani ihtiyaçlarıma ve yaralarıma baktığı içindir yani.
Evet. Evet, ben böyle düşünmüyorum çünkü. <laughs>
<laughs>
bir de şey diyor e, bir bölümde, onu sormak istiyorum aslında size. E, kitabın bir bölümünde diyor ki utanca boğan aile düzeni, e, utanç içinde büyümüş ebeveynler de çocuklarını utanca boğacaktır diyor. E, neden böyle bir şey oluyor sizce? Mesela
Basit daire devam ediyor işte abi.
Kötü mirası aktarıyoruz abi işte yani.
sadece daire mi yani, neden?
Öğrenilmiş mi, mi yoksa?
Bilinçaltımıza kazınmış, yani ne kadar iyi bir ebeveyn olmak istesek de, işte benim orada çok bocaladığım noktalardan biri bu. Mesela bir stres anında çocuklarıma bağırıyorum. Küçük kızım diyor ki ama neden sert söylüyorsun? O an benim lamba yanıyor. Aslında ben sert söylemek istemiyorum. Fakat bana hep sert söylendiği için bilinçaltıma kazınmış olan o stres anında akıl devremden çıkıyor. Ne varsa kazınmış, yani kavratılmış, ezberletilmiş o geliyor. Normalde ben yani sükunet anımda çok sakin anlatıyorum. Fakat bir stres anında, eğer stresteysem o an benim annem bana nasıl davrandıysa ben de çocuklarıma o an davranıyorum. dokuz yaşındaki o çocuk, küçük çocuğum öyle diyor.
Hı hı.
Ama neden sert söylüyorsun? O böyle söyleyince ben hemen kendi bilinçli halime dönüyorum.
Hı
Bilinçaltımdan çıkıyorum. O Asuman Hanım'dan çıkıyorum, Havva Hanım'a geliyorum. Yoksa hep Asuman Hanım'ım yani. Bunu böyle çok düşündüm arkadaşlar. Ya kafayı yiyordum. Dedim arkadaşlara ısrar edeyim. Onlar da dinlesinler. Tek ben kafayı yemeyeyim. Hep birlikte kafayı yiyelim.
Havva Hocam bir şey, sor, bir şey sorabilir miyim?
<laughs> Buyurun.
Ee, sizin mesela anne ve babanızın eğitim durumu nedir?
Ee, okul mezunu bile değiller.
E, çok özel değilse. İlk, e, biz, ben de aynı durumdayım. Yani siz üniversite öğretmen, uzun yıllar öğretmenlik yaptınız. E, ben de bir şekilde bir, çalıştım.
Evet.
E, yani sonuçta biz bir eğitim seviyesi aldık. E, anne babamızdan özellikle işte Doğu toplumlarında, hatta Anadolu kültürü baktığımızda baskıcı bir aile yapısı var. Ve biz oradan aldığımız eğitimi, aldığımız terbiyeyi, e, almış olduğumuz eğitimimize rağmen her ne kadar davranışlar yanlış olsa da yeri ve zamana geldiğinde biz bunları çocuklarımıza uyguluyoruz maalesef. E, ne zaman şey yapıyoruz, uyguluyoruz işte şey olduğunda. Sinir, sinirli, sinirlendiğimizde o içimizdeki çocuk harekete geçiyor.
Çocuklarımızdan bekliyoruz.
Ee, biz çünkü biz bugüne kadar o çocukla hiç şey yapmamışız. E, hesaplaşmaya girmedik. O çocukla oturup konuşmadık. E, oradaki problemi gidermediğimiz için ilk fırsatta o çocuk e, ve o davranış tutum neyse ortaya çıkıyor ve kendine hayatta bir yer buluyor.
Hocam bu benim elli tane kitap okumuş halim işte. Düşünün artık yani.
Evet.
elliden fazla kişisel gelişim kitabı okudum yani ben.
Ben
<laughs>
Evet, yazar bu onuncu ve o, şey, sanırım on birinci bölümde bir otuz tane yakın madde sıralıyor. Daha fazla da olabilir, yanlış hatırlıyor olabilirim. Sanırım oturup o maddelerin üzerinde uzun uzun tefekkür edip e, düşünmek gerekiyor, çalışmak gerekiyor. O çözüm yollarını uygulamak gerekiyor herhalde hayatımıza.
Ya ben sormak istediğim aslında şeydi. E, kitapta diyor ya, utanca boğulma, değer verilmeme sonucu ortaya çıkar diyor mesela. Yani orada anne baba çocuğa tepki vermesi e, otomatik olarak kendi anne babasını e, rol model aldığı o moda geçmesi mi?
hı.
Yoksa e, kendi değer verilmemesini aynı şekilde yansıtıyor mu? Değişik bir yönüyle. Yani geçmişe değil de aktü aktüele bakıyor gibi daha çok.
Ben burada şahsi olarak hı hı, şöyle anlatıyor sanırım onu Doğan Cüceloğlu. İnsanlar içlerindeki çocukla maalesef çok küçük yaşta vedalaşmak zorunda kalıyorlar. Yani çok çok erken yaşlarda onları bastırması gerektiği öğretiliyor o çocuklara. Ve e, ne zaman e, o içindeki çocuğu besleyip büyütmeye başlıyor? Ebeveyn olduğunda. Yani burada kitabın sonuna doğru sanırım şöyle bir cümle geçiyordu. Anne baba da diyor kendi içindeki çocuğu aslında o çocukla mutlu etmeye çalışıyor. Yani kendi çocuğundan e, kendi içindeki çocuğu mutlu etmesini bekliyor. Ki biz bunu çok görüyoruz anne baba tavırlarında, tepkilerinde. Yani işte yapamadıklarını yapıp yapması noktasında çocuğa işte e, yönlendirmesi diyelim. Hadi, e, yani en kibar anlamda öyle anlatalım. Baskıya kadar varan yönlendirme ki bunu çok eğitimli anne babaların da ben maalesef e, yaptıklarını görüyorum. E, kendi içindeki çocuğun, kendi içinde doyurulmamış o isteklerini çocuğuyla tamamlama isteğinden kaynaklanan bir e, tavır değişikliğine girebiliyor anne baba. Yani o da görünür olmak istiyor aslında ve bu e, aile içi iletişimde çok ciddi bir problem. Ben hani işte karşılıklı hem anneyle hem de çocukla ya da hem ebeveynle hem de çocukla görüştüğüm ortamlarda bunu çok görüyorum. Yani anne baba bile şunu söylüyor, ama ben de hani ama benim de diye başlayan, e, henüz maalesef kendi problemlerimizi çözememiş olmamızdan kaynaklanan problemin e, çocuğa yansıtılması ki bu çok önemli. Yani bu farkındalığı mutlaka her anne babanın, ebeveyn olanın özellikle ya da işte hani belki olmayan da kendi için yapmalı ama anne babaysak böyle bir lüksümüz yok. Yani ben buyum deme lüksümüz olmadığı için aslında bu farkındalığı gerçekleştirmek bir zorunluluğa dönüşüyor. Artık bir ihtiyaç değil, bir zorunluluğa dönüşüyor diye düşünüyorum ben. Yani kendi içimizdeki çocuğu büyütme isteğinden kaynaklanıyor. Doğan Cüceloğlu'nun anlatımıyla.
Hocam, hocam bunu miyiz acaba? Hani diyor ya anne o ya ben öğretmen olamadım ya da ben doktor olamadım sen doktor ol deyip çok doktorluğa sevk etmesi falan.
Hepsi bunun bir parçası. İnanın hepsi bunun bir parçası.
Vielleicht. Ja.
Ee, yani daha pek, pek çok örnek verilebilir. Ben kitabın dışına çok çıkmamak adına hani çok Doğan Cüceloğlu'nun anlattığı ifadeler kapsamında değerlendirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ee,
Şimdi o zaman ben kitaptan
hı hı.
Hocam siz biraz branşınızdan da kop şey yapabilirsiniz bizi yani fark etmez.
bir şey söyleyeyim. Eyvallah.
<laughs>
Yaparız ilerleyen zamanlarda. Ama kitapta çok güzel ayrıntılar var değinmemiz gereken.
Ya hatta orada
Hani ben biraz onlardan da söz edelim e, hani vak- vakit içerisinde diye düşündüğüm için biraz toparlama ihtiyacı hissediyorum.
Ben bir şey söylemek istiyorum hocam.
hatta orada şey de diyor.
Buyurun.
Hı hı.
Buyurun hocam.
Ümit abi siz konuya devam edeceksiniz herhalde de ben bir adım diyeceğim hocam. Siz buyurun önce.
E, hatta orada şey de diyor hocam, kendi e, anne babanın kendine değer vermesi hoş görülmez diyor. E, kendi doğal gereksinimlerini karşılaması toplumumuzda mesela hoş görülmez diyor. Yine aynı şekilde bu değer verilme, değer verme, kendini değerli hissetme duygusu sadece geçmişe de e, geçmişe de bağlı değil yani. Momentan anlık bir şey. E, bana öyle geliyor. Yani o yüzden insanların kendini de diri tutması ve kendini e, değerli hissetmesi her an için önemli. Sadece geçmişten kalan izleri yok. E, o yüzden ben bu soruyu sordum da yani sadece geçmişten dolayı değil, e, bazen insanlar aktüel sorunlarını da e, çocuklara yansıtabiliyor veya etrafında eşine veya arkadaşlarına. A- Ama kitapta benim hoşuma giden hepsinin temelinde şeyi koymuş. İnsanın e, kendini değersiz hissetmesi duygusunu. O, o benim çok hoşuma gitti. Evet, çok doğru geliyor bana da gerçekten.
Hı.
Bugün e, baktığımda ben e, geldiğimizden beri yaklaşık beş buçuk yıldır e, hani Almanya'da e, muhacirlerle, mültecilerle görüşme yapıyorum. Boşanma hadiselerinin temeline baktığımızda hep e, eşlerin birbirine değer vermediği üzerinde ağırlıklı e, bir sorun görüyorum. Şimdi yazar e, yani Doğan Cüceloğlu burada e, değer e, değerli hissetme ya da değersizleştirme, e, güven duygusu ve sevgi duygusunu e, sevgi, güven ve değerli hissetme. Bu üç ana argümanı çok güzel e, işlemiş. Onun için yani eğer çocuğa güvenilmiyorsa ve sevgi ortamı da oluşmamışsa, bir de hani e, siz hissediyorsa kendini, sorun e, bir bakıyorsun e, günümüzün şartlarında da, hatta hatırlarsanız bir yerde diyor, bir kadın diyor e, üç defa evlenmiş, üçünde de hep sarhoş e, insanlarla evlendim diyor. Hiç diyor kader bana gülmüyor. Hep benim başıma bu insanlar e, geliyor diye. E, halbuki kendisini mıknatıs gibi çektiğinin farkında değil. Yani aradığı şey o. Yani kendisini değiştirme ya da kendisine değer verme noktasına gitmiyor.